Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni aldığım Lego'nun üçü bir arada serisini yapacağız. Üçü bir arada serisi nasıl derseniz, mesela benim aldığım şöyle Space, yani uzay serisinden. Mesela şöyle bir Lego bu. Ama içinden çıkan malzemelerle hem şu arkadaki robotu yapabiliyoruz, hem buradaki köpeği yapabiliyoruz, hem de buradaki roketi yapabiliyoruz. Yani şöyle bir şey, bir Lego'yu yapıyoruz mesela. Bunun şeyine bakarak bunu yapıyoruz. Sonra bunu bozup mesela köpeği yapabiliyoruz. Veya bunu bozup şu roketi de yapabiliyoruz. Şimdi ben ilk köpeği yapmak istiyorum. Şimdi buradan açacağım. Burada açma yeri var. Ben bunu önceden açmıştım. Şimdi zaman kaybetmemek için. Zor açılıyor çünkü. İçinden açtığımda şöyle paketleri çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu çıt çıtlı bir paket galiba. Bilmiyorum çıt çıt çıtlı mı ama normal bir paket de olabilir. Şöyle 4 tane paket var. 3 ve 4 paket. 4. paket. Ve 3 tane de kitapçığı çıkıyor. Birisi robotu yapmak için olan kitapçığı çıkıyor. Sonra bir tane köpeğini yapmak için, yani içinde köpeğini yapmak için bir tane kitapçık çıkıyor. Ve roketi yapmak için kitapçık çıkıyor. Ve galiba eğer yanlış bilmiyorsam bunun içinde bir ışıklı parçası da var robot için. Burada light brick, buradaki kelimeyi okuyamıyorum ama şöyle bir şey yazıyor ama galiba bu görselden belli olduğu gibi galiba ışıklı bir parça çıkacak. Ben ilk köpeği yapacağım. Şöyle bir şey. Şimdi ben bir kısmını hızlandırarak çekeceğim. İlk yaptığım kısmını. Birinci, üçüncü ve dördüncü pakete ihtiyacımız varmış. İlk önce birinci paket şurada. İlk sayfasında yazıyor gördüğünüz gibi. 1, 3 ve 4. Birinci paket. Üçüncü paket ve dördüncü paket. Şimdi onları açacağım. Ve birazcık kamerayı şöyle eğip hızlı çekimde çekeceğim. İlk önce açalım. Gördüğünüz gibi burada bir şey var. Buradan açacağım. Böyle yırtarak açılıyor kolayca. Açılabilen bir şey. Burada böyle parçaları çıktı birinci paketinden. Ben bunu dikkatlice dökeceğim. Şöyle. Döktüm dikkatlice, hiç parça kalmasın. Gördüğünüz gibi burada böyle parçaları falan çıktı, lastikleri. Yani mekanik parçalar çıktı genellikle. Robot olduğu için köpeğin kendisi bir robottan oluşan bir köpek yapacağız. Robot köpek. Ne denir bilmiyorum ama yani robot köpek, köpek robot, robottan köpek, köpekten robot gibi bir şeydir. Şimdi şu bir tane örtü var da o arasında boşluklar var, oradan parçalar düşüyor ve alması zorlaşıyor. Ondan dolayı hemen o örtüyü çektim. Şimdi üçüncü paketi açacağım. Şöyle. Üçüncü paketi de açalım. Açtık. Ya açamadım ama Aslında siz açmıyorsunuz, ben açıyorum ama neden aç diyorsam. Bilmiyorum işte. Bu üçüncü paketten bir tane daha paket çıktı. Üçüncü paketin bir tane daha paketi var ve bunu da böyle yapmamız isteniyor. Peki parçaların dökülmemesi için bu şekilde dikkatlice açıyorum. Şimdi bunu kutusunun üstüne mi döksem diye düşünüyorum ama şimdi bu küçük paketi de dökelim aslında. Bütün parçaları dökeceğim çünkü hangi paketin içindeki parçalardan çıkacağını bilmiyorum. Böyle hepsini döküyorum. Şimdi dördüncü paketi açacağım. Şu paket. Şimdi direkt cart diye açtım. Gördüğünüz gibi bundan da bir tane daha paket çıktı. Parçalarını açıyorum. İkinci paketi açmadım sadece. Onu da sonraki Lego'yu yaparken açarız artık. Şöyle döktük bunu da. Bunun içindeki parçaları döküyoruz. Evet, bir sürü parça döküldü bundan. Bir saniye şurada. Evet, şimdi ben döktüm. Burada kitapçıya bakarak yapmaya başlayacağım. Eğip siz de burada nasıl yaptığımı göreceksiniz. O zaman şimdi Lego'nun yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, birazcık yaptım. Şu an böyle oldu. Böyle görünüyor. Yani 14. adıma geçtim. Bir de bunu göstereyim. Şu an şöyle bir şey oldu. Şimdi devam edeceğim. Şimdi yine yavaş çekime geldim. Işıklı parça dedim arkadaşlar. Bu parça çıktı. Şimdi bu parçayı beraber takacağız.
Onların paketlerini kaldırdık. Tamam bu Böyle bir iki alınacak bir şey vardı.
Yani bunu yap diyor. Bunu ne diyor?
Ona gittik geldik. Kadar anneciğim. Bir değişiklik yok yani.
Buradaki alttaki şeyi çek diyor. Çektim. Hı? Aa arkadaşlar bakın. Böyle bir ışık oluyor.
Ha, kol spor yaptırıyorlar.
Çok güzel oldu. Böyle lazer gibi bir şey.
Söyleyeceğim. Adaletçiğime de selam söyle şekerime.
Bakın görünüyor mu bilmiyorum ama bakın. Böyle. Şimdi bunu da nereye takacağımıza bakalım.
Ahmet'e selam söyle.
Şey arkada olacak şekilde.
Sultan Sultan'cığıma selamlar.
Bakıyoruz muhtemelen bunu. Böyle açacağız. Böyle bir şeyler olacak.
Aşkım Mustafa'cığım orada.
Evet, şimdi devamına geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi kafasını bitirdim. Kafası böyle oldu. Vücudu da şu anlık böyle. Şimdi bunu takacağım. Ben biraz bazı kısmını atladım. Çok süre olmasın, uzun video uzamasın diye. Gördüğünüz gibi şöyle oldu. Ben şimdi göstereceğim. Gördüğünüz gibi o kırmızı ışığı şöyle taktık. Önüne şöyle bir aparat yaptık. Buradan basınca gördüğünüz gibi böyle çok güzel bir şekilde yanıyor. Üstünden böyle görünüyor. Bu şekilde yanıyor. Yani çok güzel bir köpek oldu. Şimdi devamını yapacağız. 48. adımdayız. Şimdi kollarını, bacaklarını falan yapacağız. İşte burnunu falan yapacağız. Sonra köpeğimiz bitecek. İşte oyuncaklarını yapacağız. Ve bitecek. O zaman geri kalanını yapalım. Evet arkadaşlar, ben Lego'mu bitirdim. Şimdi bazı kısımları çekmedim. Tabletimin şarjı çok azalmıştı. Köpeğimin son hali böyle oldu. Çok tatlı. Ben bunu 3 kere bozup yaptım gövdesi yüzünden. Neyse ama bu çok tatlı. Gördüğünüz gibi.
Adam çok ince çalışıyor ya.
Güzel oldu. Ve şuradaki şeye basınca gördüğünüz gibi burada ışığı yanıyor.
Emre.
Ben buraya hani ışıklı şey takmıştık ya arkadaşlar, parça.
Ya adam
O bunun için yarıyor.
Irak, Katar.
Gördüğünüz gibi buna bastığımızda burada böyle şey oluyor.
Katar'da aynen.
Ve bunun bir yandan böyle bir şey de var.
Ne olabilir?
Bilmiyorum, bu kemiğidir bence.
Kendi markası, kendi müessesesi.
Bir de bu da çarkı var. Atıp köpeğin ağzında tuttuğu
Güzel parlaklığı görünüyor.
Çok.
çarklardan. Gördüğünüz gibi bunlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda robotu yapacağım. Bir dahaki videoyu da belki haftaya çekmeyi düşünüyorum. İşte bir hafta bu kalsın veya bir hafta iki hafta bu kalsın. Sonra işte gördüğünüz bu robotu yapacağım. Sonra da roketi yapacağım. Yani kısacası bir veya iki hafta sonra bir tane daha video çekeceğim. Ne yapalım, ne diyelim. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir köpeğim oldu artık. Bunu odamda sergileyeceğim. Görüşürüz. Bay bay.